Gaziantep Haber Ajansı'ndan da. Şimdi birazdan burada büyük bir market açılacak.
Evet.
Sizin sattığınız ürünlerin hemen hemen hepsi de orada satılacak.
Evet.
Ee, bu açılmasıyla sizin işleri etkiler mi? Ne yönde etkiler?
Orası meçhul. Yani ne olduğunu bilmiyoruz şu anda.
Evet.
Bizi etkiler mi, bize faydası mı olur, zararı mı olur bilmiyoruz. Şu karşı dükkanlar açılmalı ki burada bir potansiyel olacak ama ne, de, ne derece olur bunu bilmiyoruz.
Evet. Evet. Ee, aynı ürünler zaten içeride satılacak.
Ha, ha içeride var tabii tabii tabii.
Evet.
İçerideki mallar bizden, içerideki satılan mal bizden pahalı.
Evet.
Bizimki de ondan ucuz ama gene de millet oraya gider.
Evet. E peki o zaman sizin akıbetiniz, sonucunuz yani biter.
Biter. Biter.
Ee, bir de ayrıca süpermarketler yasa olarak dışarıda açılması gerekir.
Ha, şehrin dışında olması lazım.
Şehir dışında ama şimdi daha önceden uygulamada trafik yoğunluğu gerekçe gösterilerekten Gatem tarafına alındı
Bu sefer daha güzel olur.
Evet.
sizin esnafınız.
Evet.
Ee, büyük yoğunluğu da oraya gitti.
Evet.
Şimdi bu bir ters sistem değil mi? Küçük esnaf dışarı gidiyor, kentin dışına, büyük marketler şehre geliyor.
Evet. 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 Büyük büyükler şehrin göbeğine geliyor.
Yani ya, evet.
Memlekette dernek yok abi, dernek. Dernekçilik yok.
Peki dernek yönetiminiz e, işlem yapmıyor mu?
Dernek. Tabii dernek yönetimi bunların hiçbir yönetim yapmıyor.
Bakkallar Derneği bunun gücü yetmiyor. Gücü yetmiyor.
Evet. Gücü yetmiyor.
Gücü yetmiyor. Gücü yetmiyor. Esas bu şehrin dışında olması. on beş kilometre dışarıda olmalı.
Evet.
Tabii yasa olarak o.
Yasa da öyle diyor. Evet, yasa da öyle diyor.
Bundan üç dört sene evvel yasa çıktıydı.
Evet.
Ba- e, gelen hükümetler bunu kaldıracaktı.
Evet.
Maalesef şu anda böyle bir şey yok. Böyle.
Peki siz akıbetinizden, yani kapatma sorununuzdan öyle bir kaygınızı yaşıyor musunuz?
E, var, kaygımız var. Kaygımız var. Biz bu yani üç beş ay sonra burayı kapatıp gidebiliriz. Anahtarları vereceğiz herhalde. Vaziyet öyle gösteriyor.
Kime vereceksiniz anahtarları?
Ha?
Kime vereceksiniz?
Mal sahibine vereceğiz.
Evet.
Mal sahibine vereceğiz. Ha, sabahtan beri daha arkadaşım siftah yapmadı burada.
Evet.
Ha, birazdan burada çok büyük bir yoğun kalabalık olacak.
E, yoğun da bir alışveriş olması bekleniyor.
Herhalde akşama kadar burada adam geçmez.
Evet.
Adam geçmez.
Oldu. Amca bu bayrakları niye astınız? Kurtuluş törenleri bitti, bayram bitti. Neden asıyorsunuz?
Kapıra karşılık astık biz bunu. Orada Amerikan bayrakları var. Bir şey Fransızlara karşı.
Evet, Fransız bayrağını simgeliyor.
Fransız bayraklarına karşı Türk bayrağını astık biz bura.
Evet. Yani bu yerde aslında bir yerde Türk bayrağı bir yanda Fransızların e, es, evet,
Simgesi olan mavi, kırmızı, beyaz.
beyaz.
He. Bu memleketi kurtardık ama neyle böyle?
Yani bu memleketi tamam kurtuldu da bu memleket başka tarafı, başka büyük marketler.
Bu memleketi çeteler kurtardı. Ben geçen gün torunumla bayrama gittim yirmi beş Aralık'ta. Maalesef bulamadık çeteleri.
Evet. Neden çeteler yoktu?
Çeteler yokmuş efendim. Ayıp oluyormuş Avrupa'dan.
Avrupa Birliği'nden ayıp olunur.
Avrupa'dan Avrupa Birliği'ne gireceğimiz için ayıp oluyormuş. Bundan evvel de müsamere yaparlardı. Ufak bir oyun yaparlardı. O da kalktı.
Evet.
Yani ben torunumla bayramda oturdum, çeteler aradık, bulamadık. Sonra öğrendik ki bunu valilik kanalıyla mı artık belediye kanalıyla mı yasaklamışlar.
Evet. Davet edilmemişler.
Biz bunu davet edilmemiş.
Biz bunun arkasındayız usta bu olayın. Dünyada hiçbir ülkede yok bu azilik. Yalnız Gaziantep'te var. Bunun da simgesi çetedir.
Evet.
Çetedir, asker değil.
Yani sizin dedeniz de, çete miydi?
Tabii dedelerimiz, amilerimiz, babalarımız.
Evet. Ama bir taraftan uluslararası sermaye bakın size yok ediyor.
Evet, yabancı sermaye girmiş tam karşımıza geldi.
Evet.
Bizi yok etmeye geldi bura.
E peki ne? Ekonomik mücadele mi vereceksiniz?
Kimlere nasıl hitap ettiğimizi de yaz.
He.
Kimlere hizmet ettiğimizi de yaz.
Bir dakika gel.
Adam beni biliyor.
Gel, gel, röportaj yap, gel.
Abi sor sorunu.
Yani şimdi iki bayrak var. Bir Türk bayrağı, bir de Fransız'ı simgeleyen balonlar var. Fransız bayrağını. Yani burada bir işgal mi söz konusu?
Mutlaka.
Ekonomik işgal mi söz konusu?
Tabii tabii. Kimlere hizmet ettiğimiz belli oluyor zaten.
Yani yarın sizin esnaf olarak akıbetiniz ne olacak? Buradaki alışveriş sizi etkilerse olumsuz yöne.
Valla yok olmaya gidiyor.
Esnaf olarak tamamen yok olacağız burada.
Evet.
Belli sermaye kesimine hitap edeceğiz. Dar gelirli esnaflar panik kapatıyor, dükkanları kapatıp tamamen çekilecekler.
Peki anahtarı kime teslim edeceksiniz? Yani
Anahtar da bilmiyorum artık yetkilileri kimlerse onlara getirir, zamanla teslim ederiz.
Yumruğunla falan şey yaparsan daha hepsine çıkar daha. Hiç şey yapma. Sen şimdi onu o ön tarafta daha ilginç bu bayrak.
he?